Bakın video şey, e, bademe bakın, bademe. Hmm, tamam. Her taraf badem. Bak burada da kekikler var. Çiçek açmış bak. Hmm. Yerde kekik, gövde badem. Ondan sonra şurada o badem bak. Her yer badem zaten. Zaten toplamaya gerek yok. Toplamaya gerek yok şuradan. Şöyle ısırıyor. Böyle yiyeceğim böyle. Böyle. Her taraf badem. Şöyle. İster yukarıdan ye. İster aşağıdan. Böyle. Ondan sonra bunu beğenmedin mi? Gel şuraya. Hı, şunu. Şöyle. Ondan sonra. Ondan sonra ha, yerde. Aha bak. Bunlar da kekik bak. Hmm. İşte bu ya. Bu da hiç insanın boğazını falan da almıyor. Çok iyiymiş ya. Allah Allah. Hmm, insan mest oluyor yerken ha. Yeme de yanında yat. <laughs> Tamam.